Safari kaldığı yerden devam ediyor usta.
Evet.
Neredeyiz?
Daha çıkacağımız çok daha var.
O değil, ayağım fena kanıyor. Baksana yenge.
Çizilmiş lan, ne olsun.
Kaldık lan yine orman içinde.
O kestane var lan orada.
Nerede?
Değil orada.
Oho! Biz alttaki topladık Diego. Kızılcık var.
Kız yok orada, kız yok orada.
Böğürtlen var bak.
O değil de biz telefon gelse buradan nasıl çıkacağız?
Çıkma şansımız yok işte.
Hadi toplayalım gelin yürü.
Hadi lan.
Şey, buradan dümdüz kaptıralım zaten direkt köprü altı.
Bak bahçeye geçelim, bahçeye gidelim. Bak.
Hadi hadi yürü. Oğlum böğürtlene bakalım dedin.
Geç.
Böğürtlen ağacı burada şimdi.
Yürü.
Erdem abi.
Hı.
Buradan direkt kaptıralım, köprü altından çıkarız.
Al bu şeyi niye bıraktın lan?
Dur. Şunları bırakma oğlum.
Şişeler burada ya bende.
Lan burada.
Ekşiyle limona bak. Nasıl bağırışıyorlar.
Hani böğürtlen hangisi lan?
Oha ya, bir şey kesti ayağım yine.
Lan hani ha?
Abi elim dolu.
Oo.
Ama böğürtlen kutusu nerede?
Kutu nerede lan?
Kutu orada işte dedim ya.
Yenge burada her şey olur lan.
Ekşiyle limon. Aa, ineğe bak, ineğe.
He?
Fazla var mı?
İneklere bak.
Şurada var. Ulan çok var lan.
O zaman şeyi alın ya.
İneklere bak, bizi ziyarete gelmişler.
Yenge bu sefer önden sen git.
<laughs>
Allah'ım çok korkuyorum. Oğlum bunun içinde her şey çıkar lan.
Şu Karadeniz gibi ya. Şuraya bak. İnekler! Gidin lan buradan.
Tamam dur dur. Yeter.
<laughs> Erdem abi bıçağı at hemen kurbanlık.
Dur dur oğlum yeter. Ha.
Al.